Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı İtfaiye Eğitim Merkezi'nde staj eğitimi alan geleceğin itfaiyecileri, Türkiye'nin dört bir yanında artan orman yangınlara dikkat çekti. İlk kez itfaiye kıyafeti giyen ve gösterdikleri yoğun gayret ile göz dolduran itfaiye adayları, ülkemizin ciğerlerinin yanmasına gençler olarak çok üzülüyoruz, bir an önce eğitimlerimizi tamamlayarak birer yangın savaşçısı olmak istiyoruz mesajını verdiler.
Yani benim hayalimde can kurtarmak vardı. Yani birilerinin yani hayatına dokunmak, birilerine yardım etmek istiyordum. Yani bunun için de şu anda tam olduğum yerdeyim. Yani elimden geldiğince yani herkese yardım edip zaten şu anda da Türkiye'de yani belli başlı illerde çıkan yangınlardan dolayı can kaybı, hayvan kaybı, ayrıyetten mal kaybı meydana geliyor. Buradaki stajımızı hemen bitirip alabileceğimiz eğitimleri en sonuna kadar alıp bir an önce Türk halkına yardım etmek istiyorum. Buraya geldiğimizde ilk başlangıçta teorik olarak alabileceğimiz bütün bilgileri hocalarımız dahilinde aldık. Sonrasında yani pandemi dönemlerinden dolayı uygulamalı eğitime gidemedik. Yani bu durumda da hele de yani itfaiyecilik mesleğinde
Gümüşhane Üniversitesi Acil Yardım ve Afet Yönetimi son sınıf öğrencisiyim. Buradaki stajım için Giresun'dan geldim. Biz 1,5-2 senedir neredeyse okula gidemiyorduk ve uygulamalı eğitimlerimizi tamamlayamadık okulda. O yüzden buradaki stajımızın da bu kadar verimli geçeceğini hiç düşünmemiştik. Buradaki eğitmenlerimiz olsun, çavuşumuz, amirimiz olsun bize ellerinden gelenin daha fazlasını yaptılar ve bize eğitimlerin tamamını göstermeye çalıştılar ve gösterdiler de.
Ben Trabzon'dan geliyorum. Gümüşhane Üniversitesi Acil Yardım ve Afet Yönetimi Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Buraya gelmeden önce staj kavramı olarak bu kadar dolu bir eğitimimiz olacağını düşünmüyordum ben. Buraya geldikten sonra işte ortamı gördük, eğitimleri gördük.
Çökerek bak, şey yok. Ayakta değil. Evet, hedefi küçültüyorsun. Devam.